Merhaba arkadaşlar, ben Salih. İlk videomla karşınızdayım. Ee, bu ilk videom olacak arkadaşlar, dediğim gibi. Ee, ilk Minecraft videom olacak arkadaşlar. Ee, Minecraft serisine başlayacağım arkadaşlar. Sizin sizden gelen tercihlere de göre değişebilir arkadaşlar. Bu nasıl bir dünya lan? Ee, değişebilir arkadaşlar. Başka oyunlar da çekebilirim ama sadece mobil olacak. Bilgisayardan çekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Çekemem bile. Onu bilmiyorum. Sadece tabletten bir arkadaşım önerdi çek diye. Çok güzel çekersin. Ben de çekmeye başladım arkadaşlar. İlk videom. İnşallah mutlu olursunuz, beğenirsiniz. İnşallah abone olursunuz. Abone olmanız lazım. Benim benim ben de kanalımın ismini koymam lazım. Abone olmanız lazım. Lütfen abone olun. Ben de kanalımın ismini koyayım arkadaşlar. Ee, tabii isteyenler abone olmayabilir. Bizde zorlama yok ama. Ee, bizde zorlama yok arkadaşlar. İsteyen olmayabilir. İsteyen sadece izleyip şey yapabilir. Ama izle, izleyip de abone olsanız seviniriz. Abone olmazsanız da yani Allah razı olsun sizden de. Neyse arkadaşlar, Minecraft yükleyemeyenler için videonun sonunda göstereceğim nasıl Minecraft yükleyebileceğinizi. Başka bir sürü tür var ama ben bir tanesini göstereceğim. Bir de bir program var. Ee, benim size önereceğim. Onu da göstereceğim nasıl indirildiğini, görürsünüz ne olacağını. Ya ismi Minimaps. Nasıl indirildiğini göstereceğim size arkadaşlar. Hmm. Şimdi Minecraft'ımıza başlıyorum arkadaşlar. Odun kesiyoruz. Tamam, Minecraft klasiği ilk başta odun kesilir. Normalde bir sürü video çektim arkadaşlar. Hiçbiri olmadı. Bir sürü hepsi hatalıydı. Şimdi bir daha çekiyorum. Yani bu Minecraft Survivor'ın ilk bölümü olacak arkadaşlar. Başka videolar da çekeceğim. Yani tek Minecraft değil. Minecraft'ın ikinci bölümü de gelecek. Başka oyunlar da gelebilir. Savaş oyunları falan da gelebilir. Yani o, o değişecek arkadaşlar. Yani tek Minecraft değil arkadaşlar. Dünya tek Minecraft'tan ibaret değil. Yani sizin tercihinize bağlı. Yorumlarda yazarsanız ne isteyeceğim? Ya yorumlarda soru sorarsanız biz cevaplarız. Ben cevaplarım seve seve. Benim arkadaşım da video çekiyor. Beraber hatta çekmiştik. Video attım onu. Bilmiyorum ama iş attıysa izleyebilirsiniz. Ee, ismi Berat Pehlivan. Ee, ama şey e, onun kanalının da ismini koyamadı. Çünkü daha yani isim koyamıyoruz. beş yüz beş yüz abone olması gerekiyor arkadaşlar. O da size bağlı.
Lütfen abone olun arkadaşlar. Seviniriz. Berat'ın Berat'ınkine de abone olmanızı ister, istiyorum. Berat'ınki de çok güzel bir kanal. Kardeşiyle çekiyor. Çekmiş, çekti hatta bir ee, bir kişi izlemiş onu. Çünkü bu onu bulmak çok zor. Ee, bir sürü Berat var. Nerede olduğunu hiç bulamadık biz mesela. Aa, demir la. Neyse dur. Evet arkadaşlar, crafting table'ımızı yapalım şimdi de. Şimdi oyuna başlayalım yani artık. Kazma, kılıç, bir de balta. Ya, zombi mombi var mı? Bakayım açık mı? Açık olsun. Biraz aksiyonlu olsun. Canınız sıkılır değil mi? Tabii canınız sıkılmaması için aksiyon yapacağız tabii. Ah, canım gitmedi lan. Nasıl oldu? Neyse biz toplayalım taş. Ta- taş kazma yapalım ki. Alalım şey değil mi? Alalım demiri. Aa, kömür de çıktı. Şansa bak. Taş kazarken kömür çıktı. Neyse arkadaşlar, işte kömür maden kazıyoruz şimdi. İlk videomuzda hemen maden bulduk yani. Bu kaç tane kömür var la? Bayağı kömür bulduk arkadaşlar. Oo, demir de çıktı. Bu ne lan? Nasıl bir şey? Uuu. Neyse arkadaşlar, hemen taşla toplayayım biraz. İnşallah canınız sıkılmaz. İnşallah e, eğlenirsiniz. İnşallah mutlu olursunuz. Ben sizi mutlu etmek amacıyla video çekiyorum. Yani e, mutlu etmek amacıyla çekiyorum. Yani başka amaçla çekmiyorum arkadaşlar. Para, para amaçlı çekmiyorum. Yani şey yapmayın. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Ben sizi eğlendirmek için, sırf eğlendirmek için gerçekten. İnşallah eğlenirsiniz. İnşallah eğlenmenizi diliyorum arkadaşlar. İlk videom, hatalar yapabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Ama elimden geldiği kadar düzgün çekmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Şimdi biraz daha taş toplayalım da arkadaşlar. Ocak blok yaparız. Arkadaşlar bazen Berat'la da çekebilirim arkadaşımla. Cuma günleri geliyor bize. O zaman da çekebilirim. Bazen başka arkadaşım da olabilir. O değişir arkadaşlar. Neyse biz şimdi bir şeyler alalım. Tabii. İş yapalım. Burada zombi var galiba. Çünkü zombi sesi duydunuz herhalde. Azıcık sesini açayım hatta. Demir var. Allah! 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 Atıyor. Atıyorlar Rıza Baba. Sarıyorlar Rıza Baba. Allah, bu ne lan? Bu ne oğlum? Neyse dur, Crafting tavuğu, Miret'in tavuğu unutmasın. Unutmayalım da. Hı. Burada mı? Yok. İyi tamam, götürdük. Şu taraftan gidelim işte arkadaşlar. Gidebilirsek. Git hadi git git. Oh, çıktık. Burada ne var? Aha, o demir varmış. Güzel. Arkadaşlar başladığımız gibi demir bulduk bir sürü. Ne kadar vallıyım ya. Oo, köpek la. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köpek. Neyse arkadaşlar, başka videoda çekeceğim. Yani tek bu video değil yani. Ne vuruyorsun lan? Sabah. Sabah video mu çekilir? Ay pardon. Sabah <laughs> video mu çekilir diyorum ya. Sabah vurulur mu lan? Sabah sabah örümcekler vurmadı. Nasıl bir şey lan bu? Mojang report. Bu ne? Report Mojang, bu ne lan? Arkadaşlar sabah hala vuruyor ya. Kıza bak. Ha, ama akşam oluyor şimdi. Ama canım gitti ya. Nasıl bir örümcek bu? Örümcekler vurur mu anasını satayım ya? Mojang report. Report diyeceğim banyo. Allah belanı versin. LoL oynayanlar varsa bilir zaten. Arkadaşlar ben LoL'de altın gold, gold'um yani. Gold beşim. Ee, gold beşim yani. Yani dereceli şey olmuştu. Gümüştüm normalde. Gümüş çerçeve var. İsmim Altın Fırat'e bir.
LoL'de. Hatta e, birisi video çekiyordu. Twitch'ten bir video var. Onun linkini gönderebilirsem gönderirim arkadaşlar ama biraz zor olabilir. Bulursam gönderirim arkadaşlar. Linki var. Ee, orada ben Yasuo oynuyordum. Hatta çok iyi oynuyordum arkadaşlar. Çok iyi oynamıştım. Yani penta atıyordum. Pentamı çaldılar resmen. Mast adam çeken adam master'dı. Ben onu yarıyordum tabi. Tabi zombi sesi geliyor şu an arkadaşlar. Siz duyuyorsunuz herhalde. Tam üstümde galiba. Ne kadar kömür çıktı la. Arkadaş, arkadaşlar bu videoyu on beş ilk videom ee, biraz kıyak yapayım, on beş dakika olsun. Kıyak diyorum ya. on beş dakika olsun. Kıyak nedir? Arkadaşlar Türkçem biraz zayıftır, ne yapalım. Aslında zayıf değildi normalde. İşte ben zayıf diyorum. Yani espri amaçlı. Normalde Türkçem çok da kötü değil. dört geldi. Arkadaşlar benim yaşım kaç sorarsanız e, o kadar da küçük de değil, büyük de değil. on üç yaşındayım arkadaşlar. E, bazı kişilere büyük gelebilir, bazı kişilere küçük gelebilir. Hiç fark et, yani hiçbir şey olmaz yani arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Yani ben ne diyorum? Allah belamı versin benim. Allah arkadaşlar ben mi? Ya neyse arkadaşlar. Neyse şu an aksiyon yaşayacağız gibi gözüküyor. Bütün canavarlar benim peşimde. Canavar mıdır nedir ne olsun. En, en sevmediğim de Creeper'dır arkadaşlar. Aa demir vardı orada, alacağım onu. En sevmediğim şey Creeper'dır arkadaşlar. Diye çünkü patlıyorlar arkadaşlar. K e, bir de bilmeyenler için söyleyeyim. Creeper kod hatası sonucunda oluşmuştur arkadaşlar. Normalde domuza, domuz olacaklardı. Ama nasıl bir mantık yapmışlarsa Mojang olmuş Creepers. Creeper. Nasıl bir şeyse artık. Nasıl olduysa. Nasıl böyle bir hata yaptıysalar. Domuz yaparken böyle şey mi olur lan? Neyse şöyle kesiyoruz. Neyse arkadaşlar. Şey yapmayalım. Yani bilenler vardır belki. Şey çökmüştü. Ee, e, LOL Türkiye çökmüştü arkadaşlar. Sonra düzeltildi ama sıkıntı yok.
Arkadaşlar kömür var. Bit bit bitmiyor ya. Neyse arkadaşlar, videoyu birazdan bitireceğim arkadaşlar. Var mı benim de şey? Yok ki. Koyun bulmam lazım <laughs> arkadaşlar. Neyse. Dur ben şuna şey şeyleri kapatayım. Yani dışarı çıkarken ölmem, ölürsem ben gaydı. Bana gaydı yani diyeyim size. Bana gaydı arkadaşlar. Yani ölürsem. O yüzden kapattım. Ee, videoyu şimdi kapatmayacağım tabii. Çıkacağım. Aa, inek. on beş dakika olsun, ondan sonra göstereceğim şeyleri tamam arkadaşlar. Şu ineği alalım da canımızı yiyelim yemek. Arkadaşlar bir dakika, e, kapıya bakacağım. Geldim arkadaşlar. E, şimdi oyuna çıkıp göstereyim nasıl Minecraft'ın yüklendiğini. Şimdi ilk baş Google Chrome'a giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar aramaya Aptoide yazıyorsunuz. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. En üstte Install Aptoide Android App Store var en üstte. Ona giriyorsunuz arkadaşlar. Install Now diyorsunuz, yüklüyor. Ben de yüklü zaten. Şimdi e, Minimaps'i göstereceğim size arkadaşlar. O Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Minimaps yazıyorsunuz. Bende yazılı zaten. Minimaps'e tıklıyorsunuz. Maps for Minecraft P çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz. Kale şeklinde böyle bir şekil. E, onu yükle diyorsunuz arkadaşlar. Ben arkadaşımla oynadığım için benim yüklememe gerek yok zaten. İstediğim mapleri yükleyebiliyorsun. Görüyorsunuz. Böyle mapler. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.